Merhaba değerli izleyenler. Bugün önemli bir gelişmeden, önemli video konusundan bahsetmek istiyoruz. Şimdi Sayın Bakan Ali Yerlikaya çok yakın zamanda bir televizyon programına çıktı ve orada birçok konuyla ilgili bilgi verdi. Verdiği bilgilerden birisi de Türkiye'deki yabancıların durumu, bu oturum izni durumu, çalışma izni durumuydu. Bunun hakkında çok önemli açıklamalar yaptı. Şimdi bu açıklamaların üzerinde durmak istiyoruz. Özellikle de ev bakım hizmetlerinde çalışanların ve ev bakım hizmetlerinde kişi çalıştıran işverenlerin, yani ailelerin ilgilendiren bir konu. Bu konu üzerinde durmak istiyoruz. Şimdi bakan ne dedi? Özellikle orada spiker de bununla ilgili bir soru sordu. Dedi ki Türkiye'de bir sürü birçok milletten kişinin, yabancının ev bakım sektöründe çalışıyor ve büyük bir yükümlülük üstleniyor, büyük bir sorumluluk üstleniyor. Çok değerli bir iş yapıyor. Yardım ediyor insanlara, işte ailelere, yaşlı olabilir ya da çocuklar olabilir. Burada bu önemli bir görev üstleniyor. Şimdi bu görev karşılığında bazen oturum izni olmuyor, çalışma izni olmuyor, aileler ne yapacağını bilmiyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz diye sordu. Şimdi burada bakan çok kesin çizgilerle, yani net bir şekilde bunu belirtti. Şimdi zaten daha önceki videolarımızda da bahsettik. Şu anki göç politikası, göç idaresinin politikası şu şekilde. Turistik ilk başvuru ikamet izni kapalı fakat yenilemeleri 6 ay veriyor ve yükümlülük belgesi imzalatıyor. O yükümlülük belgesi de diyor ki ya bankada bir hesap olsun, hesapta para olsun öyle uzatalım ya da çalışma iznine geçin diyor. Yani çalışma iznine yönlendiriyor kişileri. Burada özellikle böyle yenilemeleri 6 ay uzatanlarda bahsettiği ev bakım hizmetlerinde olan 6 aylık ikamet alan kişi artık işvereni çalışma izni başvurusunda bulunduğunda, adresi de zaten bu kişiler genellikle aynı evde yaşıyorlar, işverenin evinde yaşıyorlar. Adresi de ikamet belgesi koyup beyan ettiğinde, taahhütname de olabilir bu, adres belgesi de olabilir. Çalışma izni sisteminden bunu beyan ettiğinde, dolayısıyla yabancı bakım hizmetlerde, özellikle ev hizmetlerinde çalışan kişilere burada çalışma izni çıkmasında büyük bir olasılık var. Yani çünkü bu desteklenen bir şey. Çünkü burada devlet de bunun farkında, bunu ifade etti Sayın İçişleri Bakanı da. Yani çalışma izni, ev bakım hizmetleri özellikle, diğer hizmetler de bence buradan yorum yapılabilir, yani çalışma iznine yönlendirme olduğundan. Ev bakım hizmetlerinde ama özellikle başvuru yapıldığında ikamet de var zaten 6 aylık alınmış yani. Bu çalışma izninin çıkacağı büyük olası. Dolayısıyla burada işverenlerin yapması gereken Çalışma iznine başvurmak ya da ev bakım hizmetlerinde çalışan kişilerin artık bu çalışma iznine geçmeye çalışmak. Çünkü çalışma iznine geçtiğinizde zaten hem SGK'nız oluyor, yasal çalışmada bulunmuş oluyorsunuz. Hem de bu 5 sene kaldığınızda vatandaşlık süreci mümkün. İşte uzun dönem ikamet 8 yıl kaldığınızda daha kolay bir şekilde alıyorsunuz. Dolayısıyla çalışma izninin burada ikamet iznine göre bir avantajı, üstünlüğü var diyebiliriz. Şimdi bakan da bunun üzerinde durdu. Ve şunu da dedi. Eğer burada kişi kaçaksa, bir oturum yoksa, vize yoksa bunlar bunu kapsamıyor dedi. Yani çalışma izni alamaz dedi, oturum izni alamaz dedi. Yani burada bir af durumu gibi bir şey yok. Yani bunu da kesin bir net bir şekilde belirtti. Yani kaçaklar için, oturum izni olmayan, vizesi olmayanlar için en önemli çözüm çıkış yapıp yine vizeyle giriş yapmaktır. İşte oturum izinlerine, çalışma izinlerine başvurmaktır değerli izleyenler. Bunu da burada söylemek isteriz biz. Şimdi bakan bunları kesinlikle söyledi. Buradan nereye geliyoruz? Dolayısıyla çalışma izninde yabancı çalıştıran işverenler o 6 aylık ikamet alındıktan sonra, yenilemeden sonra bu çalışma iznine geçmeyi tercih edebilir. Çünkü burada red olasılığı gördüğümüz düşük. Bunu ben değerlendirmelerine düşünüyorum. Çünkü bir olası bir kontrol durumunda, bir denetim durumunda da illegal çalışma hususu olursa hem işverene ceza kesiyorlar hem de çalışanı deport ediyorlar. İllegal çalıştığından dolayı çalışma izinsiz. Dolayısıyla böyle bir husus da var, durum da var açıkça. Bunun üzerinde durmak istedik bu videoda. Teşekkürler izlediğiniz için. Daha fazla hukuki video, yabancılar hukuku konusu hakkında bu videoları, bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz değerli izleyenler. Teşekkür ederiz.